That little mouse, 'cause I'm an albatross.
Hepinize merhaba beyler bayanlar, bugün sizlerle yeni bir videoda beraberiz. Bakın aynı yerdeyiz çünkü ikinci bölümde yaptığımı yine yapıyorum. Üçüncü videoya direkt ben başlıyorum. Yani kaydı durdurup geri kaydı başlatıyorum. Mantık şu: render'ı kolay yapsın. Yani bilgisayar render'ı kolay yaparsa, çünkü 30 dakikalık videoyu renderlayamaz. Denedim çünkü 30 dakikalık video renderlayamıyor kolay bir şekilde. Arıza çıkarttı hatta. Yani 30 dakika şey yapıp da, çünkü yarım saatlik videoyu yarım saat falan bekliyorsun. Bir de işlemcin şeyse, işlemci anakart falan. Ondan sonra o kadar bekleyemeyeceğim. 10 dakikalık videoyu 10 dakika bekleyeyim. Baktım olmadı, farklı denerim. Açılın la. <laughs> Hop, şu köpeği de geri şey yapak. Diğer tozlu, kumlu hali daha iyiydi. Neyse, sadece açmak için şey yaptım. Şey yapabilirmişiz aslında ya. Bir önceki bölümü orada bitirdim ya. Biraz daha gelip burada da bitirebilirmişim. Ne yani, mantıklı olan oluyor ya, şimdi ikisini birleştirmekle falan uğraşmayacağım. Şey de yapmayacağım hatta. Çok gerekli bulmadığım yerleri kesmeyeceğim bile. Mesela geçen şeyde bir bizimkiler konuştu. Duydunuz mu emin değilim. Eğer duyulduysa keseceğim. Duymadıysanız eğer kesmeyeceğim bile. Niye uğraşacağım? Kesecek bir yanı yok ki oyunun. Mesela LoL'deki gibi ölmüyorsun. Orada kesersin istersen. Ya da bir yere giderken kesersin. Kesersin mi? Kesersin. Ama bunda gerek yok. O yüzden devam. Hop, zincir. Ne zinciri? Seramik. Zincir falan var. Ne ayak? Gemi mi? Gemi zincir mi atmış buraya? Biz niye o kadar küçüğüz? Benim babam böyle pasta yapmayı nereden öğrendi? Ha, gemi değil, şeymiş. Bilmiyorum. Ha, bakın yılan balığı bu. Yılan balığı. Orada da yılan balığı. Çekilir misiniz? Teşekkürler. Orada da yılan balığı. Şimdi sağa mı gideyim? Gidebilirsem düz mü gideyim? Çünkü düz de gidebiliyorum sanırım. Aşağı da gidebiliyorum sanırım. Şunu sökelim ki lazım orayı açmak için sağ tarafı. Köpek balığı lütfen makinemi yeme. Bir tane var zaten.
Tepkimeye girebiliyoruz burada. Ne yapacağız ki? Zincir çekip ne olacak? Köprü mü açılacak? Herhalde. Ha, kapıyı açıyoruz. Ha, şimdi sağ taraf, ay sol tarafa güç verdik. Şimdi sağdan gidip o kapıdan, yırtacağımız kapıdan girip şey yapacağız. Anladım. Anladınız değil mi yani? Şu an kapı açılmayacak. Bakın. Göstereyim. Kapı açılmadı. Şimdi şuradan gideceğiz. Zincirin bak devamı orada. Ondan sonra hop aşağı baktığımız iyi oldu. Ne yazıyor ya? Şey gibi. Mısırlıların kullandığı dil gibi. Adını unuttum şu an. Neydi onun ya? Hieroglifler miydi? Öyle bir şeydi. Alalım şunu da. Ahtapot mu? Harbi ahtapot. Ahtapotu görmeye gidelim. Hop hop yavaş yavaş. Bakın. Neyse kapıya gidebiliriz. Neredeydi? Üstteydi. Yırtın bakalım. Lütfen. Evet şimdi de bunu açacağız. Bu kadar mıydı? Ha, görünüş amaçlı sadece. Hop. Bir tane daha mı zincir var? Ha yokmuş, tamam. İyi iyi güzel. Şimdik gidebiliriz. Müzikleri de çok hoş. Aa şey neydi bunun adı? Güneş balığı mıydı? Öyle bir şey. Çok büyük ve şeyler ya. Hacı korkutucular ya. Tipe bakar mısın? Aynen sunfish. Güneş balığı.
Şunlara gidelim. Ya. Şunlar ne? Balina mı? Ha yok şey. Su aygırı onun. Ama daha farklı bir şey olabilir adı. Mountain. Ne oluyor ki Türkçesi? Bakın çekiç başlı köpek balıkları falan. Burayı köpek balıkları mı inşa etmiş? Adını unuttum ya. Dur bir dakika ya. Kusura bakmazsanız bir bakıp bir şeye bakacağım da. Hungry Shark diye bir oyun var, biliyorsunuzdur. Orada hani böyle bir tane köpek balığı var ya. Adını hatırlamıyorum. Büyük baba mı? Büyük anne mi? Öyle bir şey oldu. Ona benziyor. Fotoğraf çekeceğim. Hoppa. Tamamdır. Videoyu görsellik için oynuyoruz bu arada. Eğer sıkıldıysanız ne bileyim hızı 2'ye alın falan. Size kalmış. Aşağılara bakalım. Şunun gibi bakın. Şu hatta. Adını hatırlamıyorum. Büyük anne mi? Büyük baba ne? Hungry Shark köpek balıkları yazın. Hungry Shark World'de mi yoksa Hungry Shark'ta mı emin değilim ama. İkisinden birinde. Sanırım World'deydi. Yok. Aman. İkisinden birinde işte şey yapın. Bakın. <laughs> Niye gitmiyor şu an? Hop, köpek balığı çıktı. Ve köpek balığı gitti. Tamamdır. Hatta bulabilirsem videonun sonunda göstereyim bir. Burada ters bir akıntı falan mı var ya? Çok yavaşız. Evet, yeni yere geldik herhalde yaşam vereceğimiz. Aynen. Önce bir soluk haline bakak. Şimdi de dalalım.
Anam. Nasıl kaçırdım ben onu? <laughs> O bir iki. Tamamdır. Pardon. Tamamdır. Şimdi daha iyidir belki. Gidelim. Gördüğünüz üzere daha önce şey yaptıklarımız. Aynen, büyük ihtimalle 4 bölüm var. Buradan sonra şuraya geçeceğiz. Ondan sonra bitecek oyun. Emin değilim. Dediğim gibi. Belki de şey vardır. Şu da ana şeydir falan. Buna da hayat vereceğizdir. Verdiğim. Dediğim gibi emin değilim. Kaçırmadan şurayı. Bir dakika, olayı biliyorsunuz zaten. Bu video 12-13 dakikalık olabilir belki. Susuyorum, sinematiği izleyin bir daha. Aa, çok iyi. Balina köpek balıkları çıktı bu sefer. Balina köpek balıkları cidden güzel ya. Dilim sürüşüyor. Şey diyormuşum, video çekeceğim için çok heyecanlıyım falan. Yo, değilim. Niye heyecanlı olayım ki? Bu sefer videoyu burada bitirmeyeceğim. Diğer şeyde bitireceğim. Yani biraz daha sonra en azından. Dediğim gibi 12-13 dakikalık video da olabilir bu. <laughs> Sanki çok uzun gibi. Normalde 5 dakikalık video çekiyorum ya. Evet arkadaşlar, 12-13 dakikalık video. Sevindiniz değil mi? Çok uzun. Na, burası çok güzelmiş bakın. Şuraya girebiliyoruz mu? Yok. Giremiyormuşuz. Şuraya interaktif. Bomba mı onlar? Ne o? Ha, vazoymuş, pardon. Mayın sandım da. Lan içerisine girmiş. Güzel. Kapı da açıldı.
Şurayı da şey yapalım. Aa bakın benim. Burada kapılar falan. Bana mı tapıyorlar yani bunlar? Olay ne? İşte şey falan. Yani bir şeyler yazmışlar büyük ihtimal. Efsane gibi bir şey herhalde. Şeydir herhalde olayı. Emin değilim. Tabi araştırıp bakarım, söylerim. Büyük ihtimalle denizler böyle şey yapınca, bozulunca falan bir şey geliyor. Biz şey kurtarıcı gibi bir şeyiz. Ruhumuzdan verip ondan sonra şey yapıyoruz, kurtarıyoruz gibisinden, anladınız? Ne be? O balığı yedi mi o? Sanırım. Şurayı da açalım. Köpek balığı falan. Gördüğünüz üzere. Ha bakın şey. Bizim kubbeler. 4 hayvan diyor işte. Şeyi açtık. Şu an kafamın olduğu yere bakın. Vatozu açtık. Balinayı açtık. Şey, ayağımın olduğu yere bakın. Bunu açtık. Balina köpek balığı. Şimdi şeyi açacağız. Birazdan. Bu bölüm bitince. İlk 4. bölümde falan herhalde. Ahtapot değil de kalamar herhalde o. Sonra köpek balığını, o ortadaki yerde köpek balığı anlaşılan. Öyle bir şey yapacağızdır. Aa, yıkılmış bura. Buradan gideriz biz de. Geldik. Bu bölümün de finali böyle. Tamamdır. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Durun, daha gitmiyoruz. İzlediğim <laughs> pardon. <laughs> Sinek kaçıyordu ağzıma. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Video bu kadardı. Bir sonraki bölüme köpek balığını, o dediğim şeyi göstererek başlayacağım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Durduramadım.